Bugün 1.3 hakkında konuşacağız The Kingdoms'ta. Bugün yanımda lonca üyelerimiz, izleyicilerimiz var. Bugün böyle bir giriş yapayım dedim. Lonca üyelerimiz de chatten like istiyorlar. Yani videoya geçmeden önce loncaya alım ve Discord alım için bana oyundan ulaşabilirsiniz. O zaman 1.3 hakkında konuşmaya başlayalım. İlk gelenlerden birisi, şöyle gösterelim. Tamir kiti ve krallık arındırıcısı diye bir şey geldi. Artık maalesef setler kırılacak, yani durası var. Yani raidlerde nasıl olur bilmiyorum ama inşallah raidlerde gitmez setin durası, yoksa bayağı bir kötü olur. Arena başlamayı düşünüyordum ama fakat nasıl diyeyim, setin durası falan gidecek, ne yapayım bilmiyorum. Video fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın çünkü bayağı bir karmaşık oldu kafam. Artık okçu bağışıklıkları okçular etki etmeye başlayacak. Eskiden etmiyordu maalesef. Yani o yüzden raid atmakta bayağı zorlanıyorduk. Ve artık kolayca raid videolar tekrar gelecek. Birazcık kızgın konuşuyorum, boş konuşuyorum bilmiyorum ama böyle video çekeyim dedim. Başka bir de Tesla'ları yükseltirken artık bayağı bir maliyetli para istiyor. Bir milyon falan zam gelmiş. Bu da Tesla piyasasını bayağı bir arttıracak. Yani elinize Tesla stoklarsanız veya alırsanız güzel olur. Sonraki diyeceğim şeylerden biri, artık zombi spawner ve örümcek spawnerlar değerlenecek. Zombilerden %30 fazla demir çıkıyor. Örümceklerden de örümcek göz düşüyor artık örümcek spawnerlardan. Sonra başka diyeceğim şeyler neler var? Artık tamir kiti piyasayı merak ediyorsanız 200K gibi bir oranı var. Başka neler söyleyebilirim? Bir de pazar süreleri geldi artık. Şöyle pazar diyelim. Pazar süreleri. Gördüğünüz gibi istiyorsanız bunları alabilirsiniz. Yani RC'si olan, bütçesi olan alabilir. Yani pazar şeyi olan, pazarla ilgilenen varsa. Bir de artık artı basma olayı da zam mı geldi? Öyle bir şey vardı galiba. Yorumlarda şey yazmayın. Daha sen bilmiyorsun videosunu çekiyorsun falan yazmayın. Video istiyorsanız ben de video çekiyorum öyle.
Başka neler var söyleyelim şöyle. Bu ihale hataları düzeltildi. Artık son saniye alsam da bunlar şey olacak. Bana gelecek. Yani sayfa yenile falan çalışıyor gayet. Yani artık rahat bir şekilde oyununuzu oynayabilirsiniz diyelim. Yani açıklama kısmından Discord'a gelmeyi unutmayın. Lonca için de bana yazabilirsiniz. Sonucuma ne diyebilirim? Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Videoda biraz boş yaptım gibi oldu ama bilmiyorum. Artık inşallah güzel olmuştur. Başka şu şey yakını deneyeceğiz alırsak. Şu krallık arındırıcısını da bunu alırsak deneriz. Tamir kitini deneriz. Gayet güzel oldu.
You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
Bir de okçu hataları düzeltildiğine göre raidlere tekrardan başlayacağız. Şöyle bir dünya geçip bakalım ne kadar zam gelmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bir 7. seviye Tesla ve 8 yapmak için 1.750 bin para, 2 yeşil bir tane bir göz istiyor. Bayağı bir zam gelmiş açıkçası. Bu eskiden kaç kaydı? 200K'larda bir şeydi. Nereden baksan 1 milyon zam gelmiş. Yani piyasası bayağı bir yükselecek olan şeylerden bir Tesla ve okçu. Yani öyle. Yani içerik fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Discord lonca gelmeyi unutmayın filan öyle. Like atın, abone olun. Videonun sonuna gelelim o zaman. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.